Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Uğurcan Çakır artık resmen Galatasaray'da. İçimize çok fazla sinmese de arkadaşlar, bu nasıl olur desek de maalesef bu gerçekleşti. Bu arada şunu da söyleyeyim. Tabii bugün bakıyorum Uğurcan'ın resminin olduğu yerlerde işte duraklarda tahribatlar veriyoruz. Arkadaşlar hiç gerek yok. Bakın burada oyuncu kendi gitmek istemiştir. Doğal hakkıdır. Arkadaşlar niye gitmek istiyoruz sorgulamayız. Fikrimizi söyleriz ama işi böyle eşyalara zarar verecek noktalara getirmeyelim arkadaşlar. Belki çok böyle yeni bir olay. Dediğim gibi Trabzonspor'un takım kaptanının rakip takıma gitmesi çok hemen hemen içimize sindirebileceğimiz bir durum değil belki ama yapacak çok fazla da bir şey yok. Bakın Trabzonspor Kulübü'nden hala bir açıklama gelmedi. Bir açıklama bekliyoruz başkandan çünkü neden? Ben dedi 20 de verseler 25 de verseler dedi vermeyeceğim. Galatasaray'da Fenerbahçe'ye de Uğurcan'ı vermeyeceğim demişti ama dün değil evvelsi günü 2 gündür inanılmaz bir Uğurcan Çakır görüşmeleri başladı. Tekrar neden alevlendi derseniz orada Ederson Fenerbahçe ile anlaşınca Galatasaray bir anlamda kalecisiz kaldı. Çünkü Ederson'u çok istiyordu. Olmayınca bu kez Uğurcan, daha önce de görüştükleri Uğurcan'a gittiler arkadaşlar. Uğurcan'la görüştüler, anlaştılar. Trabzonspor Kulübü de oturdular. Benim tahminim, şimdi başkan açıklayacaktır. Tahminim ya bir adam ısrarla gitmek istiyorsa arkadaşlar bir yere kadar durursunuz. Yani burada yapılacak iki tane şey vardı, yol vardı. Ya kardeşim hiçbir yere gidemezsin, 2027 yılında alırsın bohçanı bedava gidersin diyecekti. 36 milyon euroyu yani 27,5 milyon euro artı KDV ile 36 milyon euroyu kimse elin tersiyle iter miydi? Buradan da bakmak lazım. Dediğim gibi arkadaşlar adam böyle düşündü. Dedi ki ben gideceğim. Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyorum. Burada ben misyonumu tamamladım. Saygı duymak lazım. Ha şunu söyleyeyim. Sabahta da söyledim. Uğurcan'ın önünde çok önemli bir fırsat vardı. Adını altın harflerle Trabzonspor tarihine yazdırabilmek adına. Bakın şunu da söyleyelim. Hani çocuğu toplumun önüne de atmayalım. Performans olarak burada kaldığı sürece çok büyük işler yaptı. Şampiyonlukta çok büyük mimardı. Bu sezon aldığımız puanlarda da yine bana göre en önemli katkıyı Uğurcan verdi. Buralarda bir problem yok. Ama adam gitmek istedi diye yapacağımız çok bir şey yok. Ama bir Onur gibi, bir Dozer Cemil gibi bu takımın efsaneleri arasında, önemli isimleri arasında yer alma fırsatı vardı. Kalıp burada mücadele devam etseydi bu fırsatı tepti. Ben her zaman söylüyorum. Uğurcan'ı yine Trabzonspor olarak içimizde seveceğiz ama bir kırgınlığımız var mı? Elbette var. Ya bu kırgınlığımız kolay kolay geçecek değil arkadaşlar. Onun da altını çizelim. Şimdi birazdan kaleci alternatiflerine geçeceğiz. İsimler yavaş yavaş belli olmaya başladı. 2 tane yabancı kaleci var. 2-3 tane yerli oyuncu var. Arkadaşlar kaleci olarak onu aktaracağım. 8 numara ile ilgili Önemli bomba gelişmeler var. Onları da videomuzun içerisinde sizlere aktaracağım. Ama şöyle iki kelime konuşmadan bu konuyu kapatamayacağım arkadaşlar. Şimdi bir tane arkadaş var biliyorsunuz. Bizi toplumun önüne atarak Uğurcan konusunda böyle bir şey yok. Başkanımızı toplumun önüne atıyorlar. Uğurcan'ı toplumun önüne atıyorlar. Böyle bir şey yok diye nar atan akıl fukarası bugün diyor ki arkadaşlar, biri attı bana. İşte Uğurcan şey yaptı, çok da konuşmak istemiyorum ama işte gitmemeliydi, Galatasaray'ı tercih etti, Trabzonspor'dan daha büyük takım mı? Ey gidi fakir akıl fukarası. Sen benden daha mı çok Trabzonsporlusun? Sen benden daha mı çok Trabzonspor'un haklarını savunacaksın? Çakma Trabzonsporlu. Ben bildiklerimin %10'unu anlattım. Bak dün söyledim ilk defa. Galatasaray'la görüştüğünü bakın dün söyledim. 15 gün önce ima ettim. Bitsin bir şeyler konuşacağım dedim. Ama konuşmadım. Niye? Trabzonspor'un menfaati adı altında arkadaşlar. Ama birileri çıkmış bizi toplumun önüne atarak bir şey de bildiği yok. İlk ve tek görevi var. Mikser karıştırıp kenara çekilmek. Adam kin, nefret, öfkeyle besleniyor ya. Yemin ediyorum ya çok söylenecek laf var ama sizin de vaktiniz değerli, benim de vaktim değerli. O yüzden kapatalım bu konuyu, gidelim. Kimin ne amaçlı neler yaptığını hepiniz herhalde görüyorsunuzdur arkadaşlar diye düşünüyorum. İşte dün bizi toplumun önüne atan zat bugün Uğurcan'ı toplumun önüne atıyor. Kenara çekildi, hi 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 gülüyordu çünkü. Niye? Çakma Trabzonsporlu adamın Trabzonspor gibi bir derdi yok ya. Buradan işi bulmuş yürümüş gidiyor arkadaşlar. Neyse bizi çok ilgilendiren bir boyut değil. Tarzında değil, ne hali varsa görsün deyip çıkar giderim ama bizi toplumun önüne atmak öyle kolay iş değil arkadaşlar. Ben 32 yılımı verdim. 32 yıldır bu takımı her yerde, yurt içinde, yurt dışında, kampta, yağmurda, çamurda, karda takip etmiş bir gazeteciyim ben. Sen benim muhatabım bile olamazsın da bakma işte konuşuyorsun sağda solda. Evet arkadaşlar gelelim hemen kaleci konusuna. Şimdi kaleciyle ilgili olarak şunu söyleyeyim sizlere. İki tane yabancı var. İkisi de Portekizli. Biri geçen yıl bu ligde oynamış. Şu anda TFF 1. Ligi'nde Bodrumspor'un kalecisi 26 yaşındaki Portekizli oyuncu. Enteresan olan ikisi de Portekizli arkadaşlar. 26 yaşındaki Portekizli oyuncu Diego Sousa. Aslında gündeme daha önce Trabzonspor'un girmiş hani Uğurcan olur da giderse bizim belki de geçen sene de sezon başında da konuştuğumuz isimlerden bir tanesiydi. Şunu söyleyeyim sizlere. Aslında kötü bir kaleci değil ama takım kötü olunca küme düştüler. Ve Trabzonspor bu oyuncuyu Bodrumspor'dan alabiliriz fikrine sahip olduğu için şu anda listede Diego Sousa mevcut bulunuyor. Bunlar adaylardan bir tanesi o. Diğer adaylardan bir tanesi Portekiz milli takımı ki bu zor bir transfer. Onu söyleyeyim. Sürekli Premier Lig'de oynayan bir kaleciden bahsedeceğiz arkadaşlar.
Hep isimler birbirine benziyor. Jose Sa arkadaşlar. Yine bir Portekizli. Wolverhampton takımının formasını giyiyor. Premier Lig takımı kalecisi ve 3 kez de, hatta 4 kez diyelim. Çünkü 2016'da bir kez Portekiz milli takımına gitmiş. 3 kez de 2023 yılında gitmiş. Portekiz milli takımında, o geniş kadrodaki milli takımında da görev alabilen bir kaleci. 2027 yılına kadar kontratı var. 2021 yılında gelmişti. Sanıyorum 8 milyon euro civarı bir piyasa değeri var. Onu da söyleyeyim sizlere. 32 yaşında olması lazım Jose Sa. O da Trabzonspor'un ilgilendiği bir başka kaleci. Ama burada aslında Trabzonspor bence şuna bir karar vermeli arkadaşlar. Yabancı mı, yerli mi? Kafada tam olarak oturmuş değil. Neden derseniz burada bir Nwakaeme konusu gündeme geldi. Zaten dondurma kararı alındı. Oyuncuyla görüşülecek ama Nwakaeme'yi dondursak, Vissa'yı göndersek bile iki orta saha, bir kenar forveti, bir stoper alacağız. Bir de şimdi kaleci çıktı. Kaleci alırsak Nwakaeme'yi dondurmak da yetmeyecek. Muhtemelen stoper transferinden Trabzonspor vazgeçebilir arkadaşlar. Kaleci yabancı olursa. Yerli kalecilere gelelim arkadaşlar. Bilal Beyazıt şu anda belki de yerli kaleciler içerisinde ilk sırayı teşkil etti. Hemen kulüp başkanından bir açıklama geldi Kayserispor'dan. Henüz Trabzonspor'la bu konuyla ilgili olarak bize gelen bir teklif yok. Ama teklif gelirse bu işin kuralı budur. Otururuz masada konuşuruz. Yani henüz Trabzonspor tabii dün akşam iş ciddi ciddiye bindi ama şunu belirteyim sizlere. Tabii biz işi dün gece itibariyle öğrendi. Birçok arkadaşımız öğrendi ama perde arkasında aslında yönetim kurulu Uğurcan'ın gitmek istediğini yaptığı görüşmelerden birçoğundan haberdardı arkadaşlar. O yüzden Uğurcan'ın kalma ihtimalini çok zayıf görüyorlardı. Ben yer yer konuşuyordum. Hani çok zayıf. Para değil. Bakın şunu söylüyordu yöneticiler. Bu konu para değil. Hani oyuncuya 150 milyon TL de versek oyuncu burada kalmak istemiyor. Ya futbol yaşantısını, hayatını başka bir şehirde, başka bir takımda sürdürmek istiyor. Bir kez daha söylüyorum. 110 milyon TL aldı. Bu yıl için Galatasaray'dan alacağı para 110 milyon. Biz onun fazlasını da 120 bile verecektik ama istemedi. Bu konu dediğim gibi artık Uğurcan konusu kapansın, gitsin arkadaşlar. Hayırlı olsun. Bizim açımızdan hayırlı olsun diyelim. Yerli kalecilerde dediğim gibi Bilal Beyazıt Kayserispor Başkanı'ndan açıklama geldi. Henüz bir teklif yok arkadaşlar. Doğan Alemdar yine yurt dışında olan bir kaleciyle alakalı olarak Trabzonspor düşünce olarak önemli. Muhammed Şengezer, Başakşehir, hani verirler mi? Kaç para isterler? Ne kadarlık bir beklenti var? Biz aldığımız paranın tabii ki arkadaşlar büyük bölümünü kaleciye de alacak değiliz. Şöyle de bir şey var. Benim ilk etapta dün akşam yaptığım istihbaratta görüştüğüm kişiler şöyle bir bilgi paylaştım. Hani böyle çok genç bir kaleci almayacağız. Çünkü hemen arkada belki Onur Alp çok uzun sürdü. Çok anlam da veremedim. Bir menisküs bu kadar uzun sürer mi? Dizde bu kadar ödem oluşur da bu kadar sahalardan uzak kalabilir mi? Orası bir soru işareti. İnşallah bizim bilmediğimiz çok farklı bir şey yoktur arkadaşlar Onur Alp konusunda. Şimdi Onur Alp ile Ahmet Doğan Yıldırım olunca onların da önünü tıkamamak adına. Çünkü Uğurcan 17 yaşında kaleye geçti arkadaşlar. Haliyle alttan gelen ve işte Altınordu'dan aldığımız Onur Alp için de Trabzonspor'un böyle bir beklentisi var. Yani şöyle tecrübeli 30 yaşı, 30 yaşının biraz üstü olabilir. Bir tane tecrübeli kaleci alalım. Çünkü iki tane genç kalecimiz var. Onlar da tecrübe kazansınlar ama bir ya da iki yıl sonra bu iki kaleciden biri Trabzonspor'un birinci kalecisi olsun diye bir fikri vardı. Biraz önce zaten benim özellikle Jose Sa'yı söylememdeki gaye buydu arkadaşlar. Dün ilk gelen buydu ama Wolverhampton takımı Premier Lig'de 3 tane lig maçında oynamış, bir kupa maçında görev almamış. Üçünde de 90 dakika oynamış bir oyuncu. Hani orada Premier Lig'de transfer dönemi kapandı. Yeni bir gelişme olur mu? Yani bir başka kaleci orada hazır var da ya sen oyna biz bunu satalım derler mi? Onu bilmiyorum ama Trabzonspor'un kafasında olan bir isim. İki tane Portekiz'de yabancı olarak var. Biri Bodrumspor'un kalecisi arkadaşlar Diego Sousa. Diğeri de arkadaşlar Jose Sa. O da Portekiz milli takımında görev almış bir isimden bahsediyoruz. 32 yaşında. Bunun dışında arkadaşlar biraz önce Muhammed Şengezer dedik. Aslında iyi bir kaleci. Bakın açık söylüyorum. Muhammed Şengezer bence şu konuştuğumuz Doğan Alemdar olsun, Bilal Beyazıt olsun bence onlardan daha iyi bir kaleci. Onu söyleyeyim sizlere. Ama Başakşehir ne ister? Ne kadarlık bir bütçe biz bu kaleci konusuna ayırdık? Çünkü biz birazdan anlatacağız. 8 numarada gelmeye hazır arkadaşlar. 8 numarada çok ciddi hareketlilik yaşanıyor. O konuda çok böyle sıcak bir şekilde önümüzde duruyor. Ama şunu bir kere sizlere söyleyeyim ben. Önce Trabzonspor yerli mi yabancı mı buna bir karar vermeli. Bazen yerli düşünülüyor, bazen yabancı. Tabii hocayla oturacak, konuşulacak. En azından alternatif isimlerle görüşmeler başlayacak kısa süre içerisinde. Bakalım yerli mi olur, yabancı mı olur? Sizin görüşünüz nedir arkadaşlar? Lütfen yerli mi olmalı, yabancı mı olmalı? Gündeme gelen kalecilerle ilgili olarak düşünceniz nedir? Bizlerle paylaşın istiyoruz. Arkadaşlar gelelim 8 numaraya. Zielinski bombası. Arkadaşlar sıkı bir şekilde pazarlıklar devam ediyor. Bakın 2-3 günden beri alev aldı. Daha önce bizim teklifimizi reddetmişti. Trabzonspor'a sıcak bakmamıştı. Ama Inter takımında rotasyon oyuncusu olarak fırsat bulamadığı için sadece 2 maçta, bakın 2 maçta 18 dakika oynayan bir oyuncu da haliyle Polonya milli takımının da oyuncusu oynayabileceği bir kulübe gitme arzusu var. Aslında Inter'de oyuncuya kolaylık sağlama noktasında hani bir kulüp bulursan sana gereken kolaylığı sağlayacağız diyor ama tabii ki bugün itibariyle Avrupa'da birkaç ülkede daha önemli ülke işte Almanya'ydı, İspanya'ydı, bildiğim kadarıyla İtalya'ydı. Oralarda da transfer dönemi kapanacağı için bu gece itibariyle son bir hamle belki oradan bir beklenti olabilir. Şuraya gidebilir miyim? Buradan bir teklif gelebilir mi? Çünkü menajeri harıl harıl çalışıyor ama bir taraftan da Trabzonspor arkadaşlar Piotr Zielinski konusunda pazarlık masasında olduğumuzu söyleyelim. Yine kiralık artı satın alma opsiyonu üzerinde Inter'le pazarlık masasındayız. Bir taraftan da oyuncuyu ikna etmek aslında biraz yumuşamış geçmişe göre çok katı bir tutumu yok. Hani bizim teklifi geri çevirme durumu söz konusu değil arkadaşlar. Bir pazarlık masasına oturduk. Oyuncunun kafasında neler var, menajeri ne düşünüyor onu çok net bilemeyiz ama daha önce teklifimizi reddeden bir isim bu kez biraz bize biraz daha sıcak olduğunu sizlere ifade etmiş olalım. Bakalım Zielinski transferinde Şu anda 8 numarada öncelik ön planda tutulan bir isim diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Gustavo Hamer vardı fakat onunla ilgili bilmiyorum. Leeds United Feyenoord'a gitme ihtimali çok yüksek. Feyenoord'a gidiyor gibi iddialar var. Şu an Trabzonspor'un böyle bitirmeye çalıştığı bir isim olarak Piotr Zielinski'yi, Polonyalı orta sahayı söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama bunun dışında başka 8 numaralar da var. Bugün tabii ki işte bizim İspanya'dan, İtalya'dan da baktığımız oyuncular var arkadaşlar. Sadece İngiltere pazarına bakmadık biz. Evet, İngiltere pazarında çok fazla isim gündeme geldi. Çok fazla takım ismi anmaya başlamıştık. Orada transfer dönemi dün gece kapandı. Ama bugün de dediğim gibi işte İtalya'ydı, Almanya'ydı, İspanya'ydı. Burada transfer döneminde bugün itibariyle kapanacak. Son hamleleri Trabzonspor liste anlamında yaptı. Liste başı şu anda Piotr Zielinski gibi görünüyor ama arka tarafta başka 8 numaralar, 10 numaralar, kenar forvetler, stoperler de var. Arkadaşlar artık kasada para var. Trabzonspor şu mazereti söyleyemez artık. Ya ekonomik olarak bakacağız şuna. Bakın para geldi, çarçur etmeyelim. Hemen gidin önünüze gelen ilk 4 tane oyuncu alın gelin de demiyoruz arkadaşlar. İnceleyip sık dokuyun. Ekonomik açıdan tabii ki biz fırsat transferi bekledik. 4 hafta 8 numarasız oynadıysak, bu kadar beklediysek iyisini almamız gerekiyor. O yüzden arkadaşlar planlamayı, hesaplamayı çok iyi yapmak gerektiğini bir kez daha altını çizelim. 8 numarada Zielinski konusunda oyuncunun hatta prensipte anlaştığı iddiaları da özellikle İtalya'dan geliyor ama bunlar teyitli bir bilgi olmadığı için net şudur diyemiyoruz arkadaşlar. Ama bekleyip göreceğiz. Bugün de bazı yerlerde transfer dönemi kapanacak. Ama önemli olan kaleci konusu biraz daha gündemin önünde. Çünkü acilen bir kaleciye ihtiyaç var. Şu an sağlam olarak Ahmet Doğan Yıldırım var arkadaşlar. Fenerbahçe maçında kaleye geçirir misiniz? Çok yetenekli bir çocuk. Gelecek vadeden bir çocuk. Ama Fenerbahçe gibi büyük bir camianın karşısında, büyük maçın karşısında ezilir arkadaşlar. O yüzden acilen bir kaleci arayışı Trabzonspor'da başladı. Yabancılarda 2 tane Portekizli var. Yerlilerde de biraz önce hepimizin bildiği tanıdığı isimlerle temasa geçme hazırlığı var. Ama dediğim gibi önce net bir karar. Yerli mi yabancı mı? Bu biraz da kontenjanla alakalı olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.